Merhaba arkadaşlar. Rotamız Neresi programına hoş geldiniz. Bugünkü yerimiz Bursa.
Bursa'dayız. Cumalıkızık Köyü'nü gezmeye geldik. Buranın tarihini araştırmaya, tarihte neler görmüş, neler yaşanmış, bunları daha detaylı bir şekilde İncelemeye geldik.
incelemeye geldik.
Sizlere aktarmaya, güzel kareler çıkarmaya geldik.
Bursa'nın eteklerinde Uludağ'ın yamaçlarında saklı bir zaman tüneli. Cumalıkızık 700 yıllık Osmanlı köyü. Taş sokakları, ahşap cumbalı evleriyle geçmişi bugüne taşıyan, yaşayan bir tarih. Ve bu tarihin gölgesinde kalan gizemli bir geçit. Cin Aralığı. İki evin arasında bir insanın zor sığacağı kadar loş ve sessiz bir geçit. Rivayet odur ki bu dar sokakta geceleri cinler dolaşırmış. Kimi zaman kaybolan çocukların, kimi zaman esrarengiz seslerin kaynağı olmuş. Ama Cin Aralığı yalnızca bir efsaneden ibaret değil. Burası aynı zamanda köyün tarihi mimarisinin ve dar sokak yapısının bir simgesi. Bu belgeselde sadece taşları değil, onların arasına sinmiş sesleri, hikayeleri ve korkuları da dinleyeceğiz. Cumalıkızık tarihiyle, efsanesiyle ve Cin Aralığı bilinmeyen yüzüyle tanışmaya hazır olun. Evet arkadaşlar, şimdi Cin Aralığı'na geldik.
Cin Aralığı'ndan devam edeceğiz. Bayağı daha
Devam edelim burada. Bayağı dar bir yer zaten. Gördüğünüz üzere yani <coughs> tek kişi bile zar zor sığıyor. Yürü yürü.
Aa.
Hasbihal bahçesinden çıktık. Gerçekten köy kahvaltısı 10 numaraydı. Sen ne düşünüyorsun İbrahim?
Bence de güzeldi.
Gerçekten harika bir kahvaltı yaptık. Yolumuza devam ediyoruz.
Bu kadar. Yanlış ya, ben sana söyleyeyim. Şu kalabalığı bir çeksene.
Burası Bursa'nın kalbi Ulu Cami. 1399 yılında Yıldırım Beyazıt tarafından yaptırılan bu görkemli yapı, Osmanlı erken dönem mimarisinin en güzel ve en etkileyici örneklerinden biridir. 20 kubbesiyle dikkat çeken cami, dönemin mimari anlayışını yansıtan sade ama bir o kadar da güçlü bir yapıya sahiptir. Sadece bir ibadet yeri değil, aynı zaman içinde barındırdığı tarih, sanat ve kültürle bir medeniyetin izlerini taşır. Özellikle iç mekanlarında yer alan hat sanatının eşsiz örnekleri ve manevi atmosferi ziyaretçilerine hem görsel hem de ruhsal bir yolculuk yaşatır. Ulu Cami yüzyıllardır ayakta duran bir sembol olarak Bursa'nın geçmişiyle bugünün birleştiren nadide yapılardan biridir.